Merhaba arkadaşlar, İsmail Alpen kanalına hoş geldiniz. Girişim Doktoru bölümündeyiz. Girişim doktorluğu yapacağım bugün. Airbnb konuşacağız. Bir de birkaç başka site konuşacağız bugün Girişim Doktoru bölümünde. Çünkü niye Airbnb konuşacağız? Vallahi ben dedim geçen yorumlara yazın, yorumlara yazılanı konuşacağız dedim. Yorumlara bir de bir arkadaş Airbnb yazmış. Airbnb'nin konuşulacak bir hali yok aslında ama hadi sırf yorumlara yazıldığı için onu konuşacağız. Bir de Trollflix diye bir şey yazmış bir arkadaş. Kendi sitesi anladığım kadarıyla. Bunları konuşacağız. Bir de vakit olursa Linktree diye bir girişim var. Onu konuşacağız. Arkadaşlar yorumlara yazın. Yorumlara yazılan girişimi kendimce yorumlayacağım. Burada tamamen kendimce o girişimle alakalı şey yapıyorum. Fikirler veriyorum. O girişimi yorumluyorum yani aslında hani öyle bir şey durumu yok. Şimdi Airbnb konuştuğumuz zaman Airbnb konuşulacak bir hali yok dedim. Şu anda Airbnb 70 milyar dolarlık bir girişim. Yani 70 milyar dolar, hatta daha fazladır. Borsaya açık büyük ihtimalle. Ve artık kendini ispatlamış. Dünyada böyle yeri sallantıda olmayan bir girişim. Yani 70 milyar dolar Twitter'dan daha pahalı yani bakıldığı zaman. <laughs> Twitter'ın bile yeri sallantıda neredeyse. Değil tabii ama veya Snapchat falan da sallandı. Airbnb'nin o kadar sallantı değil çünkü halkla iç içe geçmiş durumda. Halka menfaat kazandırıyor falan böyle ve halkın para kazanmasına sebep oluyor. Artık bir ticari ortağa dönüşmüş durumda. Yani bunu nasıl başarıyorlar? Bunu o dönemde doğru politikaları izleyerek başarıyorlar. Tabii ilk çıktığı anda insanlar onu kullanmaya başlıyor. Onlar da çok iyi toparlıyorlar sistemi. Hani doğru ihtiyaçları doğru çözümler sunarak toparlıyorlar. Sonra da büyüme gerçekleşiyor. Growth dediğimiz büyüme gerçekleşiyor ve domine ediyor ortalığı ve şu an insanlar Airbnb'den başka bir şey kullanmıyorlar. <clears throat> Şöyle bir şey vardı. Şimdi bu girişimle alakalı hep bahsedeceğim bunu. Hep bahsedeceğim. Bir girişimde aslında en önemli olay şu. Girişimle alakalı o fikri duyduğu zaman insanlar veya bir siteye girdiği zaman normal bir insan, kullanıcı veya duyduğu zaman bir yerde şunu demesi gerekiyor. Oha lan, bu benim işime şöyle yarar demesi gerekiyor. Yani oha lan, yani şöyle bir site gördü kullanıcı, o siteyi kendim uyanıklığı için kullanmasını aklına getirmesi gerekiyor. Hani siteyi görür görmez ya ben bu sitenin sahibini dolandırırım demesi gerekiyor. <laughs> Airbnb'yi gören bir adam şöyle düşünebilir. Ya ben evimi turiste kiraya veririm. Bak Airbnb bir pense gibi düşündü bir anda ve O sitenin sahibini dolandıracağını aklına getirdi. Yani başarılı girişimin aslında en önemli sırrı müşteriye o sitenin sahibini dolandırma hissiyatı vermesi. Şimdi çünkü şöyle ya, Airbnb Allah vere de kapanmaya da biraz para kazansak. <laughs> Hani şu an çoğu kişi böyle düşünüyor dünyada. Bunu kullananların mesela. Veya Airbnb ya işte ben o kadar uyanığım ki Airbnb diye bir şey var. Otele gitmiyorum. Buraya ucuza ucuza gidiyorum. İşte Airbnb'nin sahibini de kandırıyorum. Bana kiraya veren adamı da kandırıyorum. Otelleri de kandırıyorum. Çok uyanığım ben. Hani o siteyi gördüğün anda hani şey gibi bir şey. <clears throat> Doğru girişim o İstanbul Köprüsü'nü satma hikayesi var ya. O köprüyü satma hani o köprüyü satma şeyi vermesi lazım. Hani nasıl anlatacağım bilmiyorum ama o siteyi gördüğün anda o sitenin sahibini dolandırdığını hissetmesi lazım bir kullanıcının. Ne yönden? Her yön yani bir yönüyle o sitenin sahibini kandırdığını hissetmesi lazım. O zaman o site tutuyor. Çünkü o site bir sitenin tutması için büyüme gerekli. Growth dediğimiz birden 1 milyona kullanıcıya hızlıca ulaşması gerekiyor. O hızlıca ulaşması için de şimdi ChatGPT niye bir anda çok hızlıca ulaştı? Çünkü herkes düşünüyor ki ya işte soru sorayım, ödevimi yapayım, işte bilmem ne yapayım. Hadi hiç olmadı gündemi takip edeyim falan, onun bir parçası olayım falan diye. Yani Allah bak şu an herkes şey düşünmüyor mu? Allah verdi de ChatGPT kapanmıyor falan. <laughs> Uyanıklık kendini düşünüyor. Ya işte ChatGPT'nin sahibine köprü satmayı, köprüyü satarım ben bunlara falan diye. Bir anda herkesin aklına köprü satma geliyor. Hani şey gelmiyor ya ben buna kaç öderim falan filan gelmiyor. Veya şu an ChatGPT'ye herkes 20 dolar veriyor. 4 GPT 4'e mesela. Bunu çok anlatacağım. Yani başarılı girişimin en önemli sırrı aslında burada yatıyor. Airbnb'de açıldığı andan itibaren zaten ya ben buradan insanlara evimi kiralayabilirim. Yasal mı yasal değil. Bak mesela. O da var bak. Yasal mı yasal değil. Değil aslında gri bölgede. Ama Airbnb'den sonra birçok ülkede bununla alakalı kanun çıktı. Veya kanun çıktı mı bir şeyler oldu yani. Kanun değişti. Herkes buna uyum sağladı. Uber gibi. Uber gibi mesela. Uber'e Türkiye'de kanun çıkmadı, kapatıldı falan ya böyle. Onun gibi. Uber de mesela aynısını hissettiriyor böyle. Ya ben buradan para kazanırım. Ya buradan bir menfaat elde ederim. Ya ben başka yerde pahalı yaptım, buradan ucuza yaparım. Hemen insana oha lan bunu ben şeyi kullanırım. Ben bununla menfaat elde ederim demesi lazım kullanıcının bir girişimde. Airbnb dolayısıyla şöyle de başka bir fikir var Airbnb ile alakalı, şunu söyleyeyim. Girişim fikri olarak da söyleyeyim. Benim de yapacağım bir girişimlerden bir tanesi belki de yapacağım. Şu an abi Airbnb çok oturduğu için ve de İstanbul'da özellikle veya başka yerde ev sorunu olduğu için Airbnb'ye de insanlar yüzdesel bir paralar vermeme ile alakalı motivasyon olduğu için, yani Airbnb çok popüler olduğu için İstanbul'da mesela diyelim 100 tane evi olan adam var. Veya 100 tane evi olan şirket var. 10 tane evi olan şirket var. Buna özel Airbnb benzeri ama daha kapalı kutu bir yazılım yapılarak buradan bir yani bu birilerine satılabilir. Böyle bir girişim fikri var. Airbnb ile alakalı hani bu konuya girmişken ondan bahsetmiş olayım. Öyle bir girişim fikri var. Yani bu bir kenarda dursun. Olabilecek bir girişimlerden bir tanesi bence. Çünkü Airbnb rakip gibisin. Ya şimdi şöyle girişimlerde bir de şu vardır. Bir yandaki girişim farklı bir şeydir arkadaşlar. Yani çok benziyordur ama bir yandaki çok farklı bir şeydir. O değildir. Anlatabiliyor muyum? Veya tutmasının sebebi de bir yanında olan fikirdir. Bir girişimle alakalı. Mesela bir yandaki fikir tutmaz. Mesela Getir'le alakalı dediğimiz zaman ya Getir'i marketten eve aslında süt istiyorum. Kim getirsin? Bir yanındaki fikir bakkal çırağı getirsin. Tutmuyor. Tam şu an bakkal çırağı da getirdiği versiyon var aslında. Şu an Getir Çarşı diye bir özellik var ama o sonra herkes bu lükse alıştıktan sonra gelen bir versiyon ve insanların stokla alakalı başka şeyler tuttuğu versiyon ve her bakkalda olan bir şey değil. Bakkalda çünkü süt yoksa bu krizdir. Mesela başka bir bakkaldan başka bir şey alırsın, o kadar krizdir ama yani bir yanındaki fikir tutmuyor. Çünkü onu da deneyen oldu. Online market diye bir tane girişim fikri vardı. O olmadı mesela. Batıyor. Bir yandaki girişim fikri batıyor. Airbnb'nin şu an bir yanındaki girişim fikrini yapma ihtimali var. Hedef kitle kim? Hedef kitle İstanbul'da 10 ev ve üstü olan kişilere bireysel bir ev yönetim sistemi. Gel buradan kirala yönet sistemi. Mesela bu fikirlerden bir tanesi. Şimdi bu Airbnb'yi konuşmuş olduk. Daha çok konuşuruz aslında ama hani çok da girmeyeyim falan böyle. Kendi fikirlerimi şey yaptım. Dediğim gibi şu an gerçekten de sadece bu videonun altına girilen yorumları öteki videoda konuşacağım. Adresleri öteki videoda konuşacağım. <laughs> Şimdi diğer arkadaş demiş ki bir tane trollflix.com demiş. Bu anladığım kadarıyla arkadaşın kendi internet sitesi. Bu hani tutmamış bir tane hobi sitesi gibi bir şey ama eski bir site galiba. 2020'lerde falan yapılmış bir site. Bu caps paylaşılan falan bir site. Bunların ağ babasını ben zamanında yapmıştım. <laughs> incicaps.com yapmıştım. Hatta incicaps benzeri olarak böyle site yapma sitesi yapmıştım. capspot.com diye yapmıştım. Hani site üretme sitesi yapmıştım. Şimdi site üretme sitesi çok önemli bir fikir. Daha önce Airbnb'de verdiğim fikir de aslında oydu. Airbnb üretme sitesi ama daha basitini. Çünkü site üretme siteleri her zaman tutar. Mesela Sözlük Spot, İnci Sözlük gibi falan düşünün. Yani Trollflix konuşayım. Trollflix Anladığım kadarıyla üyelerine reklamdan para kazandıran bir sistem. Üyelerinden reklamdan para kazandıran bir sistemin tutma ihtimali yok. Facebook seviyesinde de yok. Google seviyesinde de yok. Vine'ın batma sebebi budur zaten. Vine üyelerine para kazandırmaya çalıştı. Bir internet sitesinin löpür löpür para kazanması lazım. Bir yerlere dağıtmaması lazım. Hani bir yere dağıtıyorsan abi o büyük parayı. O yok, o olmaz. Yani çünkü sen bir internet sitesi kazandığının zaten eğer büyük bir kısmı bir yere gidiyorsa, mesela sadece kendine %20 kar kalıyorsa orada büyük bir hata vardır. Çünkü en ufak bir hatada, çünkü sen %100 üstünden sorumlusun ama %20 sana kalıyor. En ufak bir hatada bir kriz çıksa, yani bir şey olsa sen eksi, yani %100'ün parasını ödemek zorunda kalacaksın. Onu kaldıramazsın, batıyorsun. Vine da o sebeple battı. Onun vergisel problemi de var. Dolayısıyla üyelere reklamdan gelir modeli diye bir mantık yok. Onu ben de geçmişte denedim mi? Ben denemedim geçmişte onu. Çünkü denenecek bir şey yok abi arkadaşlar. Bir internet sitesinin saf, sakin para kazanması lazım. Böyle anladın mı? Gelirim bir tarafa aktarayım, şuraya yapayım falan diye bir şey yok. Şu an zaten EasyCode'da falan tool'lar var. Kazanılan para, mesela Airbnb'yi düşünelim mesela. Airbnb sadece %20'ni alıyor olsa %80'ini, bak az önceki anlattığım hikaye gibi şey yapmayın ama az önceki anlattığım hikaye reklam daha çok ağırlıklı. Hani reklam ağırlıklı. Airbnb tabii ki hani kendi %20'sini alacak. Tamamını alamaz da. EasyCode'da falan sistem var bununla alakalı. Gelen para sadece hak eden kadarı şirkete geliyor. Airbnb şirketine geliyor. %80'i bununla alakalı EasyCode'da falan veya böyle ödeme sistemlerinde Marketplace mi öyle bir özellik var. O özellikle o para sana gelmeden öteki tarafa gidiyor. Yani sen hiç sorumlu olmuyorsun. Vergisel de sorumlu olmuyorsun. Onlarla alakalı da çözüm var. Hani sen eğer bir yüzdesini kazanıyorsan onunla alakalı çözüm var. Hani Airbnb tarzı. Başka para, asıl para başkasına gidiyorsa onlarla alakalı çözüm var. Trollflix.com gördüm. Güzel, bayağı zor bir tasarım yapılmış. Tasarım çok iyiye benzemiyor ama çok zahmet edilmiş, çok uğraşılmış edilmiş. Trollflix.com. Arkadaş tavsiye ettiği için şu an yorumluyorum. Üretilen caps'lere baktım. Güncel caps'ler üretiliyor. Güzel video özelliği falan da var. Tutar mı? 2022'den beri çok da tutmamış anladığım kadarıyla. Ki incicaps.com biz hani şu an Meme Generator diye site var biliyorsunuz. O tuttu imgflip.com diye. Incicaps.com'da bir zamanında hukuksal sorun yaşayıp kapatmasaydık belki onu globalleştirme ihtimalimiz vardı. Trollflix.com hobi olarak hobi sitesi ise eğer bu güzel. Ama bu gelir sitesi falan filansa kötü. Ha, reklamdan para kazanıyor mudur? Kazanıyor olabilir reklamdan. Ama işte bir iki kişiyi geçindirecek şekilde kazanmaya çalışması lazım. Masraf yapmaması lazım bu trollflix.com'un. Çünkü reklam kazanan bir site masraf yaptığı zaman hani reklam çok pahalı bir şey. Reklamdan kazanılan para çok kıymetli. Elmas gibi.
Sen o reklamdan para kazanılan parayı, elmas gibi kazanılan parayı atıyorum saçma sapan bir yere harcarsan, işte mesela 2, 3, 4 ihtiyacı olmayan kişiyi istihdam etmeye çalışırsan hani kömürle ısınmaya benziyor. Çünkü reklamdan kazanılan para çok kıymetli. Çok zor kazanılıyor. Elmas gibi bir şey. Sen onu rahat rahat yakamazsın. Yani elmasla kömür aslında kimyasal olarak tamamen aynıdır elmasla kömür. Elması da yaksan kömür kadar verim alırsın. Ama elmas yakmış olursun ya. Onun gibi reklamdan kazanılan para bir kişi kendini geçindirmeye çalışması lazım. Trollflix.com'la tavsiyem bu. Üçüncü bir fikir olarak da Linktree falan konuşacağım ama şimdi çok uzamasın. Arkadaşlar yorumlara yazdığınız siteleri yorumluyorum gerçekten de. Vallahi yorumlayacağım, yorumlanabilir bir siteyse. Özellikle Türkiye'den yeni girişimleri yorumlamak istiyorum. Abi şu şöyle bir girişim var, şunu şunu yapıyor, tutar mı? Falan gibi eğer fikirler olursanız ben de daha net film, çünkü normalde söylemek ukala bir şey ama girişim doktoru olarak <laughs> ona söyleyeceğim. Birisinin bunu yapması lazım. Yani abi şu girişim tutar mı? Diye fikir vereceğim. Yani çok zor bir şey, tutar tutmaz mı? Ben diyeceğim abi tutar veya tutmaz diyeceğim. Çünkü belli ediyor zaten hani bir girişim. Dolayısıyla yeni girişimleri, yatırım almış girişimleri, yatırım almak üzere olan girişimleri, mümkünse kendi girişimleriniz olmasın. Ha, girişim fikri de olur. Girişim fikrini de yorumlarım. Girişim doktoru olarak arkadaşlar girişimlerle alakalı yorum yapacağım. Yorumlarda yazdığınız siteleri yorumlayacağım. Teşekkür ediyorum. Benzer konuları gene konuşacağız. Girişim doktoru bölümü bu bölümün adı. Takipte kalın.